Maşallah Nadir Bey, yüzünüzde güller açıyor.
Yüzüm gülüyor dış ses çünkü bebeğimizin cinsiyetini öğrendik. Mutluyum. Şu an burada olduğum için de mutluyum.
Sanki biraz da heyecan var gibi.
Bebeğin evet heyecanı var. Cinsiyeti bu şekilde öğrenmeyi biz de beklemiyorduk. Bize de sürpriz oldu böyle öğrenmek.
Böyle 80 milyon önünde yapmak bizi gerçekten çok mutlu etti.
Yani böyle bir şeyin nasip olması gerçekten güzel bir şey bizim için.
Gelin evine buradan teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz. Mutluluğunuzu paylaşmak bizim için çok güzel. Bu arada sizi lafa tutmuş gibi olmayayım ama bence rakipler söylenmeden ikramları hazırlamaya başlayalım.
O zaman ne yapıyoruz?
Bugün affogato yapacağım. İtalyan tatlısı bu. Kahveyle yapılan bir tatlı. Anlamı da boğulmak. İnşallah boğulmazlar yerlerken.
Aa, neden bu tatlının adı boğulmakmış?
Dış ses boğulmak şöyle. Bunun içerisinde espresso ve dondurma olduğu için, dondurma sadece vanilyalı olduğu için böyle boğazda hafif bir aroma bırakıyor.
Bence tatlıdan boğulacaklar.
Anlamadım şimdi ben. Hem tatlı dediniz hem espresso, affogato. Tatlı mı yoksa bir kahve çeşidi mi?
Aslında tatlı çeşidi teknik olarak kahveyle yapılan bir tatlı çeşidi.
Ama bazı restoranlarda kahve türü olarak geçiyor.
Evet, yani bilindik markalarda falan kahve olarak da satılabiliyor.
Yani vanilyalı dondurmanın üzerine espresso mu dökeceksiniz?
Evet, sıcak bir espressomuz var. Onu dökeceğim dondurmanın üzerine. Daha sonrasında da süslemelerimizi yapacağız. Hazır olacak. En son espressomuzu dökeceğiz üzerine.
Ececiğim, eşine yardım et istersen.
Ben de tepsimizi çıkarayım bari ses.
Yani anca o kadar yardımcı oluyor ev işlerinde de.
Peki Ece hamile kalmadan önce de iş dağılımınız bu şekilde miydi?
Çoğu zaman mutfakta işler bana kalıyor zaten. Dış ses. Ece çok o işlere girmiyor. Sanki sadece ben aşçıyım, o da aşçı. Evde yemekleri ben yapıyorum. Temizliği de ben yapıyorum. Ece oturuyor.
Ona oturuyor demeyelim isterseniz. Marifetli bir aşçı bulmuşken nimetlerinden faydalanıyor diyelim.
Tabii ki de ses faydalanmak lazım.
Biraz fazla faydalanıyor ama.
O zaman size şimdi 10 puanlık soru geliyor. Yozgatlı biri olarak arabaşı çorbası yapmak varken neden affogato?
Arabaşı çorbaları o da böyle bu tatlı gibi aslında. Onda da boğulma riski var. Ama onda daha yüksek. O yüzden ya ben de İtalyan mutfağında çalışıyorum. Yani o yüzden böyle burada şu an gelin evindeki misafirlerimize, gelinlerimize farklı bir deneyim sunmak istedim. Çünkü hep farklı kahve türü falan yapılıyor. Hani bu tarz şeyler hiç yapılmadı. Ben daha önceki bölümleri de izledim. O yüzden böyle farklı bir şey yapmak istedim. İnşallah beğenirler.
İnşallah.
O zaman şimdiden ellerinize sağlık. Ececiğim, ne yaptın? Sunumlar hazır mı?
Evet, hazırdır ses.
İstersen misafirlerini daha fazla bekletme. Zaten ilişki testinde Nadir Bey'le tekrar görüşeceğiz.
Bu kıyamı da unutma. Şimdi gidiyorum. İlişki testinde görüşürüz tekrardan.
Teşekkür ederim hayatım.
Rica ederim.
Canım eşim, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum.
Hah, Ececiğim de geldi.
Evet.
Aslanım ben bunu kaldırayım isterseniz o tarafa doğru.
Tamam, olur. Ya da şöyle de koyabiliriz şimdilik.
Ben
Ver aşkım.
Tamam, şöyle ben koyayım.
Şöyle verelim kenara. Hı hı.
Şöyle kalsın. Şunu da şöyle çekeyim.
Sehpayı alalım.
Şöyle çekeyim.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ha, bunu biz kullanırız seninle.
teşekkür ederim.
Kahve bekliyorduk, dondurmalı bir şey geldi. Çok sıvı bir şey, anlayamadım.
Çok değişik bir sunum Aslı Hanım.
Afiyet olsun.
Ne bakalım bu?
Evet, ben de merak ettim.
Farklı Ece.
Affogato arkadaşlar bu. Bir İtalyan yine kahvesi diye geçiyor. İçerisinde espresso, vanilyalı dondurma var ve portakallı çikolata karışık küçük toplarımız var çikolata.
Hı. Wow.
Şey gibi olmadı mı?
Eşin mi yaptı?
Evet.
Eşi yaptı bak.
Kup tatlısı gibi.
Şey gibi olmadı mı? Hani biz şimdi genelde yöresel tanıtıyoruz ya 3 gündür.
Ben biraz daha moderne kaçırdım değil mi?
Ay şimdi sen biraz böyle <laughs> şey gibi Avrupa'ya gibi kaldı
Biraz daha İtalyan.
Evet, değişik oldu yani, değil mi?
bugünden beri. Evet değişik oldu biraz.
Biraz farklı şeyler de
Evet.
İki gün üstte Türk kahvesi hani verildi ya, dedim hani farklı bir şey, hem de hamilelerimiz var.
görelim bence. Evet. Tadalım bakalım nasılmış.
Evet bakalım tadını çok merak ettim.
Yani bu içecek gibi değil de böyle bir dondurmamsı, krema gibi.
Aslında tatlı olarak da geçiyor ama restoranlarda kahve olarak veriliyor.
Allah Allah.
Evet, gerçekten öyle.
Nasıl buldunuz?
Güzel.
Güzel.
Ben kahve ikramını eksik buldum. Çok tatlıydı, güzeldi tadı ama çok tatlı olduğu için bir su ve yanında bir peçete isterdim. Biraz boştu.
Yani kahve değil aslında, tatlı türü bir şey o ve sunumu kesinlikle eksikti.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık. Evet.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Beğendiniz mi sunumu hanımlar?
Değişik.
Değişik buldunuz.
Değişik.
Ben çok beğendim aslanım.
Güzeldi ben, tadı güzeldi. Ama eksikleri var. Bence bunun yanına bir su gider. Çok tatlı.
Biraz.
Hani belki peçete olabilir.
Evet, peçete tabii ki de peçeteyi
Evet o da var.
Kaşık böyle mesela.
kaşıkla beraber koymasını isterdim.
Olabilir, sizin fikriniz.
Ama güzel,
Evet, bu tarz
Diyelim.
beğendim.
ikramlarda ben gerçekten muhakkak ve muhakkak peçetenin olması taraftarıyım. Ya sehpamızda peçete olmalı, ya servis yapılırken peçete koyulmalı. Çünkü hani dudağını silebilirsin.
Kenarında kalıyor. Evet.
Nihayetinde bu bir, hani hele ki bu bir içecek de değil. Ki içecek de kesin olmalı.
Akışkan bir.
Hiç bilmedikleri bir ikramlık getiriyorum. Ya hayatınızda belki görmemişsinizdir o içeceği. Yok peçete yok, yok sunumunu şöyle beklemiyorum. 2 gündür ben Türk kahvesi içiyorum ya.
Ama emek vermişsin.
Evet.
Ellerine kollarına sağlık.
Ellerine sağlık.
Senin de eşinin de ablacığım.
Normalde bu kadar akışkan mı yoksa beklediği için dondurma eridi mi? Onu merak ettim.
Aslında eridi yani siz beklerken.
Ha, akışkan değil değil mi böyle?
Çok akışkan değil,
Daha koyu.
Hmm.
Daha koyu.
espressonun sıcaklığıyla erimeye başlıyor aslında.
Ha, eriyor.
Ha.
Siz yerken mayhoş bir tat bırakıyor ağızda.
Çünkü o yüzden hani çünkü böyle yiyilmez. Hani çekilse daha iyi olur içilse.
Belki restoranda denemiş olabilirsiniz.
Pipetle mi?
Evet evet.
Ha.
Ben ilk defa tattım.
Denk geldiniz mi?
Yok ben ilk defa tattım ben de.
Yo, ben gelmedim daha önce hiçbir şekilde. İtalyan mutfaklarına gitmiyoruz.
Hayır ama normal restoranlarda da var.
Bizim kendi yöresel şeyimiz varken.
Kahve ağırlıklı bir restoranta giderseniz bulabilirsiniz.
Doğrudur ama güzeldi.
Çok güzel bir şey öğrendik mesela, değil mi
Beğendik.
Evet,
hanımlar?
Evet.
değişik bir tat,
Evet, güzeldi.
Evet, şimdi o zaman salon yorumuna geçebiliriz diye düşünüyorum.
değişik bir.
Hazır mısın?
Hazır gibiyim. <laughs>
Heyecanlı attın mı biraz şöyle?
<laughs>
Evet.
Heh, iyisin değil mi?
İyiyim iyiyim, daha iyiyim.
Hadi bakalım. Şimdi salon yorumuna geçelim hanımlar.